Herkese merhabalar. Biz uyandık, kahvaltımızı falan yaptık. Sonra Hakan yine alışverişe gitti. Böyle birkaç sebze meyve eksiğimiz vardı, onu aldı. Hani yarına bırakmayalım dedik. Ondan sonra ben öyle bir duşa girdim ve o sırada bir işim çıktı. Krem süremedim ve yüzümdeki gerginliği size anlatamam. İşte benim en büyük sıkıntım bu. İnanılmaz derecede kuru bir cildim var. Yani öyle böyle bir kuruluk değil. Duştan çıkıp krem sürmezsem gerçekten böyle Ajda Pekkan gibi geziyorum yani. Böyle gerginlikten hakikaten böyle o gerginlik beni rahatsız ediyor yani. Neyse bunu kullanıyorum biliyorsunuz bayağıdır. L'Oreal'in bu yaş uzmanı olan 30 artıydı galiba, evet. Yani nemlendirmesinden memnunum. Böyle çok rahatlatıyor yani. Ama hani kremin verdiği bu yağlı hissi de bırakmıyor o nemli kremlerin. Mesela Bioderma var bende. Ondan da memnunum aslında ama hatta ben onun küçük testerını kullanmıştım. Çok beğendiğim için tekrardan almıştım büyüğünü. Ama mesela onu kullandığım zaman o yüzümdeki yağlılık hissi gitmiyor. Evet, çok güzel nemlilik veriyor. Hani o istediğim <laughs> nemliliği veriyor ama onun geçmesi bayağı bir süreyi buluyor. Böyle kremimi falan beraber sürelim. Bir de sohbet edelim diye videoyu açayım dedim. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Biz iyiyiz. Yani alıştık bu duruma. Şu anda sanırım çalışmak <laughs> biraz bana zor gelecek işe başladığım zaman. Ama inşallah bir an önce her şey düzelir. Her şey normale biner diye dua ediyorum tabii ki. Bu arada kaşlarımla alakalı birkaç soru alıyorum. Hani memnun musun microblading'den, bir sıkıntısı var mı falan. Gördüğünüz gibi hani bu zamanla çok daha fark ettiğim şu kaşım ve bu kaşım arasında gerçekten bayağı bir fark var. Şöyle de yaklaştırayım, siz de yakından bakın. Yani bu kaşım daha yukarıda, bu kaşım daha aşağıda. Hani orayı bence çok iyi ayarlayamamışlar. Ve hani zaten yapan da söylemişti. Gözeneklerin çok açık, bir 6 ay sonra tekrardan yaptırman lazım diye. Ama işte o 6 aylık süre bu zamana geldiği için geçti. Elhamdülillah. Hep beraber. Hani tekrardan rutuş yaptırmaya gitmedim tabii ki. Ne yapıyorum? Şöyle bir tane kalem var. Alix Avien'in şu 01 numarası. Kaşımın rengiyle aynı. Yani boyamasam bile olur ama hani görüyorsunuz zaten şuradaki renk açıklığını. Orayı birazcık şöyle birkaç çizik atıyorum. En fazla açıklık burada. Yakından görüyorsunuz siz de. Buraya da birkaç çizik atıyorum. Bir de buraya.
Bunu bir kere duştan çıktıktan sonra yapıyorum. Sonra da bir daha hiç boyamıyorum. Çok şükür. Biliyorsunuz benim en büyük sıkıntım kaşlarımdı. Şöyle yukarı doğru tarıyorum ve bitiyor. Salı günü BİM'e bu Golden Rose'un, şöyle göstereyim, makyaj malzemeleri gelmiş. Bu Instagram'da hani bu aktüel ürünleri takip ettiğiniz zaman sürekli karşınıza çıkıyor. Hakan'a dedim ki bugün hani bir bakar mısın, var mı? O da bana attı renklerini. Bu iki renk, zaten başka bir renk yoktu. Şöyle bir tane ruj aldım. Bir de şöyle kalem ruj aldım. Bunun adı lipstick diye geçiyormuş. Bu da lip color diye geçiyormuş. Bu mat, bu sanırım parlak. Şöyle birkaç elimi yüzüme bir şey süreyim dedim. Evet, onu var ya gardırobun içine saklayalım. Şuraya mı, senin olduğun yere koyabilirsin. Far getirmemişim ama şöyle allıktan birazcık kendime far yapacağım. Yani renk gelsin yüzüme diye yapıyorum. Kendim böyle çok solgun ve tükenmiş hissediyorum. <laughs> O yüzden makyaj yapmak beni gerçekten böyle birazcık iyi hissettiriyor. Sürekli de evde olduğum için yapmak da istemiyorum. Böyle bazen esiyorlar, yapıyorum. Of. <laughs> Makyaj bana iyi geliyor deyince ben yani. Acayip çok geldi. Neyse, önemli değil. Şöyle hafifçik allık sürdüm. Bu neymiş? Wet n Wild'ın bir şey pink yazıyor. Şu. Şunları denemek istiyorum ama. Şunu deneyeyim. Rengi şöyle çok hoşuma gitti benim. Bunu sürdüm. Böyle çok koyu bir rengi yok. Hani günlük olarak gayet rahat kullanılabilir bir rengi varmış. Beğendim. Eyeliner süresim vardı ama kameraya bakıp sürmek çok zormuş. Saati 6.30 yaptım ben. Mesaim bitti. Şimdi mutfaktaki mesaim başladı. Makarna suyu koydum. O kaynıyor. Köfte yapacağız bugün. Köfte, patates, makarna gibi böyle sevilen bir menü yapacağız. Köfteyi yoğurdum. Dediğim gibi makarna suyunu koydum. Makarna haşlanırken bir taraftan patatesleri kızartmaya başlarım. Ondan sonra da köfteleri kızartırım. Yeşili kalmıştı Hakan. Onları yıkıyorum şimdi mutfakta. Aslında aralarda yıkamaya çalıştım ama böyle ara ara hep işler çıktı. O yüzden tamamlayamadım. Şimdi hepsi suda bekliyor. Bugün de hava böyle güneşli falan gözüküyor ama bayağı bir serin burada. Yani ben üşüyorum ya da bilmiyorum. Ellerim falan buz gibi. Bir ısınamadık gerçekten.
Ya size şeyi göstereyim. Daha önce göstermiş miydim bilmiyorum da. <laughs> Şurada bir çadırımız var. Çınar'ın çadırı. Şöyle. Şunu böyle masaya bantladım. Sıkı tuttu ama yani tutuyor, bir sıkıntısı yok. Burada böyle şu sayım atlarını falan koyduk, yastık koyduk. Arkalarda yine minderler var. Çok seviyor burayı, bayağı vakit geçiriyoruz. O seviyor, hep birlikte seviyoruz. O seviyorsa hepimiz orada olmalıyız. Öyle sırayla giriyoruz. Babası giriyor, ben giriyorum. Ablasını istiyor bazen. Öyle valla şu anda evin hali gerçekten şey modunda böyle. Herkes nasıl rahat ediyorsa o modda. Hani bu muhtemelen bu <laughs> karantina bitene kadar buradan kalkmayacak. Makineye yine çamaşır attım. Onlar yıkanıyor. Böyle çok bir ev işi yapmadım bugün. Toparladım sadece. O küçük süpürgeyle biraz ortalığı aldım. Onun dışında da başka hiçbir şey yapmadım. Ya ne yapayım, her gün iş iş iş, insan kafayı yiyor. Mutfaktaki beyaz dolabımı da dün temizledim. O da bayağı karışıktı. Karışıklıktan ziyade inanılmaz yağlanıyor. Yani mutfaktaki her şey o kadar çabuk yağlanıyor ki. Hani yapıyorum ama böyle aman diyorum zaten bir hafta sonra yine aynısı oluyor. Maalesef ki bu havalandırmalı mutfakların en büyük sıkıntısı. Ben bu eve baktığım zaman yani ya bu benim nasıl ilgimi çekmedi, nasıl buna rağmen ben bu evi tuttum dediğim o kadar çok özelliği var ki. Ama kısmetmiş demek ki yani, o yüzden ağzımız dilimiz bağlanmış demek ki. Neyse çok şükür. Üsküdar gibi bir yerde oturuyorsanız çok fazla bir seçeneğiniz yok. Çok fazla yeni bina seçeneğiniz yok. Hani bizim oturduğumuz bölgede. Evler inanılmaz küçük. Büyük ev isterseniz dediğim gibi böyle eski evler ve hani ona rağmen fiyatları çok çok yüksek. Ama hani bundan sonraki süreç nasıl olur orayı gerçekten bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum. Hani ne kadar daha burada oturmaya devam ederiz? Hayat neyi gösterir onu bilmiyorum. Hani normal şartlarda aslında bu ilkbahar yaza doğru ev bakmaya başlayacaktık. Hani ev almayı düşünüyoruz inşallah Allah nasip ederse. Ama maalesef işte bu hale geldi. Durumlar bu şekilde oldu. Hani hiçbir şeyden emin olup güvenip maalesef böyle bir şeye giremiyoruz şu anda. Bakalım yani tabii ki aklımızdaki plan o. Ama nasıl olur orasını bilmiyoruz. Çınar gel merhaba demek ister misin? Ablalar seni çok özlemiş.
Merhaba ablalar. Ben Çınar.
<laughs> Allah Allah, iyi ki tanıttın kendini. Ne yiyorsun?
Çikolata.
Sen çok mu seviyorsun çikolatayı? Yapma öyle.
Lollipop.
Ablalara bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Ben artık abi oldum demek ister misin?
Ben artık abi oldum.
Neden? Neden artık abi oldun?
Annesin o.
Çünkü sen artık bez kullanmıyorsun.
Kullanmıyorum bez.
Ne yapıyorsun peki?
Külot giyiyorum.
Aferin sana, evet.
Bir tane abi oluyorum.
Hı hı. Ay benim aşkım, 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 aşkım. Öyle yumuk yumuk ki. Gerçekten buna sarılmak, bir de böyle çok şeyli bir çocuk. <laughs> Kanı sıcak bir çocuk. Direkt sarılır ve böyle sıkıyor. Kreşteki öğretmeni de hep onu söylerdi. Yapma anneciğim. Hani Çınar bir sarılıyor, gerçekten her şeyi bitiriyor diye. Hepsi mesela ağladığı zaman da direkt birilerinin ona sarılmasını ister. İşte böyle. Hadi biz şimdi yemeğimizi hazırlayalım. Burada köftelerimiz. Hakan bunları böyle şekil verdi. Burada makarnam. Makarnamın rengini göstereceğim size. Makarnanın suyuna zencefil at. Zencefil değil. Makarnamın suyuna zerdeçal attım. Çok güzel oldu rengi. Çok sevdim böyle. Patateslerimiz burada kızaracak şimdi. Yeşilliklerim burada böylece. Sonra bunları tek tek yıkayıp kurutup kapatıyorum. Elim yüzüm şiş bir şekilde karşınıza geldim. Ben Çınar'ı uyuturken orada birazcık uyumuşum. Yani o kadar gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı ki. Gündüz mesela eğer o anda bir iş yoğunluğum yoksa içeride biraz uzanayım diyorum. Orada da pat uyuyakalıyorum falan. Çünkü gece saat 4'e 5'e kadar oturuyoruz. Sabah erken kalkma durumundayız tabii ki. İşte işten dolayı yani zaten Çınar da erken uyanıyor. Bu arada bir Nescafe yaptım kendime. Yani o kadar düzensiz bir şekilde <laughs> hayatımız devam ediyor ki gerçekten tekrardan toparlanmak bayağı zaman alacak herhalde. Neyse sorun değil. Hani mutluyuz <laughs> ailemizden. Yapacak bir şey yok çünkü. Hani Çınar'ın yanında uyumuşum dedim ya. Hani keşke uyumaya devam etseydim. Uyusaydım ve sabah kalksaydım böyle uykum almış bir şekilde belki düzene girerdim. Ama bir kalktım. O Çınar uyumuş, ben de uyumuşum. Hakan içeride, Defne odasında. Herkes kendi halinde takılıyor yani. Böyle uyuyup uyanınca da canım kahve istedi.
Nescafe yapayım dedim işte. Sonra bu kahveleri içiyoruz. Sonra neden uyuyamıyoruz diyoruz. Çikolata istedi aslında canım. O yüzden de böyle dedim ki çikolatayla kahve içeyim. Çok severim. Çünkü ben hani Nescafe'yi de Türk kahvesini de şekersiz içiyorum. O yüzden böyle yanında çikolata yemek çok güzel oluyor. Bunu buldum şimdi. Bunu da çok severim. Bununla kahve içeceğim. Sonra videomu editlerim. Birkaç video bakarım ben de. Bugün öyle yine çok içerikli bir video olmadı ama gerçekten ben de aynı şeyleri çekmekten sıkılıyorum. Hani siz de sıkılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ne yapalım? Acaba toplulukta bir soru cevap açsam da soru cevap mı yapsak böyle Hakan'la birlikte? Hakan isterse tabii onu ikna etmek lazım. Öyle bir şey olabilir gerçekten. Ben toplulukta bir soru cevap açayım. Hakan'la birlikte çekeriz. Ben onu ikna ederim inşallah. Öyle farklı bir içerik olur. Hem de eğlenceli oluyor. Ben seviyorum soru cevap videolarını. Sizin için de farklı bir video olmuş olur. Böyle işte. Eminim herkes aynı şekildedir ya gerçekten. Hani sizler nasılsınız diye soruyorum. Ama hani sizden o enerjiyi alıyorum. Hani herkes aynı durumda diye düşünüyorum gerçekten. Hele ki hani çalışmıyorsanız, evdeyseniz, eşiniz de mesela şu anda evdeyse, siz de çalışmıyorsanız full time evde. Cumartesi pazar yine sokağa çıkma yasağı var. Aslında keşke bunu hep söylüyoruz ama hani tabii ki sadece biz mi biliyoruz? Onlar da aynı şeyi söylüyor. Keşke 2-3 hafta bir karantina yapabilecek durumda olsak diyorlar. Yani bilemiyoruz tabii ki ama hakikaten böyle bir durumdan sonra her şeyin çok daha hızlı bir şekilde toparlanacağını hepimiz biliyoruz. Onlar da biliyorlardır mutlaka tabii ki. Yani evet, rakamlar açıklanıyor. Günden güne bir sayı artışı var ama işte iyileşme hızında ciddi yükseliş var. Ama ciddi de bir rakam var. Hem vefat eden hem hastalık tanısı konan. Bilmiyorum ya, böyle ne kadar daha sürecek, ne kadar daha devam edecek. Mayıs sonu, Haziran başı temizlenmiş oluruz diyorlar. Daha Nisan'ın 15'indeyiz. Yani inşallah bir an önce yok olsun gitsin tüm dünyadan. Böyle bakalım. Ben bu konuyla alakalı çok fazla konuşmayayım <laughs> artık. Çünkü eminim ki sizler de sıkıldınız. Ben seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.